Merhaba arkadaşlar. Sevgili akrepler için de yapıyorum. Bütün on iki burca da yapıyorum. Ağır ağır olsa da arkadaşlar. Bütün negatiflerin gitmesini arkadaşlar. Sevgili akrepler için de yapıyorum. Defne yaprağından bütün hepinize de yapıyorum arkadaşlar. Negatiflerin gitmesine. Bütün burçlara da yaptım. on iki burca da yaptım arkadaşlar. Bütün dilediklerinizi edebilirsiniz. Niyet ettim, niyet eyledim. Akrep burçlarının negatifinin gitmesine arkadaşlar. Pozitif olmasına. Bütün on iki burca da yapıyorum arkadaşlar. Beni izleyenlere çok çok teşekkür ederim. Sevgili akrep burçları sizin için yapıyorum. on iki burca da yaptım arkadaşlar. Şimdi sevgili akreplerim için yapıyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Avusturya'ma, Almanya'ma, Azerbaycan'a kardeşlerime, Bulgaristan'daki Türklere kardeşlerime, bütün Türk kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Türkiye'me çok teşekkür ederim. Almanya'ya, Avusturya'ya, Hollanda'ya, Fransa'ya kim bakıyorsa arkadaşlar sayamadığım bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ben de sizin istediğiniz gibi yapıyorum arkadaşlar. Mutlu olursunuz inşallah. Sevgili akrep burçlarının neyse haline arkadaşlar çıksın. Aşk, para, evlilik neyse. Kendiniz tutabilirsiniz arkadaşlar sevgili akreplerim. Sizin için de yapıyorum sevgili akreplerim. Sevgili akreplerim. Bütün problemleri noktayı koydun arkadaşlar. Bütün eskidekileri bıraktın. Şöyle geldin. Attın arkadaşlar. Sevgili akrep burçları. Bütün problemleri attın. Sevgili akrep burçları. Tatile gidebilirsiniz. ellinin üzerindekilerin problemleri vardı. Sağlık durumunu, sağlık durumu vardı. Huzursuzdu, problemleri vardı ellinin üzerinde olanlar. Mesela onunla müjde geliyor. Emekli olabilir. Hastalığından kurtulabilir. İş yeri kurabilir. Problemlerin noktayı koydun. Para akışları azıdı. Para akışları gelmeye başladı arkadaşlar. Doğduğu büyüdüğün yere gidiyormuş sevgili akrepler. Kalbi boş olanlar mutluluk, huzurluk geldi arkadaşlar. Sana da mutlu günler geldi arkadaşlar. Bütün ne diliyorsan oldu. Kalbi boş olanlar. Evlenebilirsin, nişanlanabilirsin. Ama imzayı hemen atmayınız arkadaşlar. Problemler var. Biraz yüzleşebilirsiniz. İhanet olabilir, dolandırıcı olabilir arkadaşlar. Ev alabilirsiniz. Ev alma durumu geldi arkadaşlar. Anahtar geldi. Hayırlı uğurlu etsin. Sevgili akreplerim ev alırsın. Ev alma durumun geldi. Anahtar geldi. Bütün neyse halin problemleri eskileri attın. Yenileri geldi arkadaşlar. Bütün problemleri noktayı koydum.
Ailende olsun, huzursuzdun. Kardeşlerin olsun, acı bir haber almış olabilirsin. Abin veya akrabanın bir ölüm haberini almış olabilirsin. Problemlerin var akrepler. Baban olabilir, kardeşin olabilir, abin olabilir ama erkek olması lazım. Olmuş olabilir, haber almış olabilirsin, şok olmuşsun. Problemleri ağır ağır olsa da iş etmeye başladın arkadaşlar. Acılar çektin. Mesela bütün dertleri, problemleri attın. Ağır ağır olsa da atmaya çalışıyorsun arkadaşlar. Problemleri noktalayacağım. Bir daha çekeyim sevgili akreplerim için. Sevgili akreplerim için bütün problemleri yok oldu. Noktayı koydun arkadaşlar. Eskileri attın. Eskilerin bitti. Noktayı şöyle koydun. Ama yeni hedeflerin mucize geldi. Mucizeler sana da geldi. Çok sıkıldın, problemlerin vardı. Yani mesela nerede durduğunu bilmiyordun. Akrep burçları. Çok problem yapıyordun kafanda her şeyi. Evlilik olsun, para olsun, aşk olsun, iş olsun. Bütün problemlere noktayı koydun sen de. Ağır ağır olsa da. Mucizeler geldi. Su grubu olduğun için mucizeler geldi. Mükemmel. Evlenebilirsin. Nişan olabilir, düğün olabilir ama hemen imza atmayınız arkadaşlar. İş yeri kurabilirsin. Ev geldi. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mucize geldi. Bütün ne dilediysen oldu. Tatile gidebilirsin. Hastalıkların vardı mesela, kalp krizi geçirmiş olabilirsin. Geçirmiş olmuş ol, olman lazım. Kalbinin yanlarına, e, akciğerlerine dikkat ediniz arkadaşlar. Ama bir şeyiniz yok. Kontrol olabilirsiniz. Nefes darlığı gibi olabilir arkadaşlar. Çok güzel geldi. Mükemmel. Sana da mucizeler geldi. Bir daha çekeyim sevgili, son noktayı versin. İş yerinde, kariyerinde arkadaşlar mucize geldi. Bir beklemediğin para geliyor arkadaşlar. Mucize. Yani mesela şey diyeceksin, beklemediğimden daha fazla geldi. Bu kadar beklemiyordum diyeceksin. Mucize geldi. İş yerinde, kariyerinde arkadaşın olabilir. Meslektaşından bir problem var. Ama problemleri ağır ağır olsa da koydun arkadaşlar. Problemleri noktayı koydun. Orada bir lider gibi olman lazım. Olman da lazım. O anda kalkışların çok güzel. Hızına gideceksin. Şu aralığa kaldıydı, hızına çıkacaksın. Ağır ağır değil, hızına. Mükemmel bir iki tane müjden var. Müjdeler sana geliyor arkadaşlar. Mektup gelebilir veya da telefon gelebilir, müjde. Çünkü ağır ağır olsa da attın eskileri. Eski problemlerin aşırıydı. Yani mesela ağrıların vardı, sancıların vardı, problemlerin vardı kariyerinde, iş yerinde. Bütün her şeyi noktayı koydun, problemleri noktaladın artık. Bir daha tutayım, sonucu versin noktayı. Mükemmel. Geziye gidebilirsin, tatile gidebilirsin. Mükemmel, beklemediğin hayat geldi. Kral gibi yaşayacaksın arkadaşlar. Kral gibi, kraliçe gibi arkadaşlar. Mükemmel. Mucize geldi. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgili akrep burçlarım, sizin için de yaptım.